Çok mübarek, bereketli, çok sevaplı diyor. Üç aylar gelecek. Şimdi bazıları çıkıyor, üç aylar nereden çıktı diyor. Böyle bir şey yok. Genç insanlar, değil mi? Maksatlı insanlar, tarafgir insanlar, ümmeti Muhammed'in çığırdan çıkıp, rotadan çıkıp yanlış yapmasına, yapmasına zemin hazırlayan insanlar, hevesli insanlar, nefsani konuşanlar asırlardan beri takip edilen bir meseleye zarar vermek istiyorlar. Örfe, geleneğe bazı şeyler adet olarak girmişse mutlaka bir başlangıcı, bir menbaı, hayırlı bir kaynağı vardır. Bu kadar istimraren, bu kadar devam eden hayırlı güzel adetler bir hakikata müsteniden başlamıştır. İşte Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam hayatında muamelat olarak ortaya koyduğu üç aylarla ilgili faaliyetler sahabe-i kiram tarafından tespit edilmiş, kitaplarımıza geçmiş. Biz o kitaplardan okuyarak üç ayları karşılayıp hakkını eda etmek mecburiyetindeyiz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, iki günü birbirine müsavi olan aldanmıştır. Peygamberler böyle yaşamıştır aleyhisselam. Biz bunu takata, bu vaziyete güç yetiştiremeyiz. Ama en azından iki yılımızın birbirine uymaması, her şeyin geliştiği, kemale erdiği, büyüdüğü, neşinema bulduğu bu mükevvenatta ve kainatta insan iki yılda bir yerinde sayar. Aynı insan olur, bir gelişme kat edemezse Cenab-ı Hakk'a bunun hesabını vermek mecburiyetinde kalır. Tüccarlar iki yıl aynı parayı kazansa ziyandayım diyor. Niye? Her şey gelişirken nebatat, hayvanat, bütün mahlukat bir kademe, bir merhale, bir sınıf ileri geçerken, kemale doğru yürürken, adım atarken, alemin hizmet ettiği, alemin onun için yaratıldığı insanlar fazilette ve kemalatta veya diyelim ticarette yerinde sayarsa zarara girdim der, demelidir de yani. İşte peygamberler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başta olmakla beraber her günü ayrı bir insan, ayrı bir özellik, ayrı bir vasıf. Her gün yeni bir alem, her gün yeni bir kainat, her gün yeni bir alem bize misafir oluyor. O alemleri ahirete, mana alemine nurlu ve nurani gönderebilmemiz için biz de bu vaziyete ayak uydurmak mecburiyetindeyiz. İşte bu sebepten dolayı üç ayları birer milat telakki edip bir Müslüman, geçen seneki Ahmet'le bu seneki Ahmet arasında bir fark olmalı. Yaşta fark var. Bir yıl daha yaşlandım.
Bir yıl daha ilmim arttı. Bir yıl daha imkanım arttı. Bir yıl daha kemale erdim. Bir yıl daha farklı alemleri, alemleri gördüm. Bir yıl daha geliştim. Bu fazilette, kemalette, ibadette, ahlakta da olmalı. O zaman ne yapacağız? Gücümüzün yettiği, hoşumuza gitmeyen, tenkit aldığımız bazı huylarımızı hayatımızdan çıkarıp kademe kademe bazı güzel hasletlere ve alışkanlıklara, değil mi, temas edip onları misafireten getirip hayatımızda istikrarlı bir halde yerleştirmeliyiz ki on yıl sonra, on beş yıl sonra numune imtisal birer insan olalım. Bunlar insanların kararlarıyla, iradeleriyle yapılacak işlerdir. Onlarla doğru orantılıdır. Birden yükün altına girmek mümkün değildir. İslamiyet yirmi üç yılda gelmiş. Ama biz şunu diyoruz. Her bir Müslüman üç ayları veya Ramazan'ın başını veya Kadir Gecesi olabilir veya doğum günü olabilir veya kendisini etkileyen bir zaman, bir tarih olabilir. Onu baz alıp, milat alıp her yıl o zamanda bir nefis muhasebesi, bir gönül muhasebesi, bir amal muhasebesi, bir fazilet muhasebesi yaparak gelecek yıla hazırlıklı bir şekilde artı değerlerle ve bazı hoşa gitmeyen de tavır ve davranışları terkle kademe kademe kendini geliştirmek mecburiyetindedir. Üç ayların bize böyle bir lütfu keremi de olabilir. Ayrıca ne oluyor? Bu aylarda